Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz lezzet dostları. Rengiyle gözlerinize, lezzetiyle midenize bayram ettirecek nefis bir kurabiye tarifim var. Ispanaklı çatlak kurabiye. Gerekli malzemeler: iki yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı şeker, iki üç yaprak haşlanmış ıspanak, bir limon kabuğu rendesi, iki su bardağı un, bir çay kaşığı kabartma tozu, yarım su bardağı pudra şekeri. Öncelikle kurabiyemize o harika rengini verecek olan ıspanağımızı güzelce yıkadım. iki üç yaprak olması yeterli. Kaynar suda birkaç dakika tuttuktan sonra suyunu sıkıp aldım. Ispanak yapraklarını sıvı yağ ve rendelemiş olduğum bir limonun kabuğunu da ekledikten sonra hepsini bir blender yardımıyla güzelce çektim. Bu şekilde yaptığımızda sıvı yağla ıspanağı çektiğimiz zaman rengi çok güzel ortaya çıkıyor. Daha önce yaptığım ıspanaklı pastayı da bu şekilde yapmıştım. Ee, zannediyorum bu şekilde çatlak kurabiye tarifi yok. Google'da da araştırdım. Ispanakla yapılan herhangi bir kurabiye yok. Ee, fıstıklı tarifler var ya da gıda boyasıyla yapılan tarifler var. Ya da varsa benim gözümden kaçmıştır. Denerseniz eğer yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Kurabiyeyi yoğuracağımız kaba ıspanak püresini aldım. iki yumurtayı ekledim. Yumurtalar iyice dağılıncaya kadar çırpıcı yardımıyla güzelce çırptım. Yarım çay bardağı şeker ilave ettim. Şeker eriyinceye kadar çırpmaya devam ettim. Evde bulunan malzemelerle çok çok pratik bir şekilde koca bir tepsi kurabiye hazırlayabilirsiniz. Verdiğim püf noktalarına ve ölçülere dikkat ederseniz gerçekten başarılı bir çatlak kurabiye yapmış olursunuz. Bir su bardağı unu ilave ettim. Unu yedirdikten sonra bir çay kaşığı kabartma tozum var. Onu da ekledikten sonra Yarım su bardağı un daha ekledim. Onu da yedirdim. Toplamda iki su bardağı un eklememiz gerekiyor. Bu yumuşak bir hamur olacak. Yoğurma aşamasında elinizi bile kullanmayacaksınız. Sadece spatula ile hamuru hazırladım. Dediğim gibi yapışan bir hamur. Böyle olması sizi korkutmasın. Yine de spatulaya çok fazla yapışmıyor gördüğünüz gibi. Şimdi en önemli püf noktası, üzerini streç filmle kapatıp en az yarım saat buzdolabında bekletmeniz. Fakat vaktiniz varsa eğer geceden hazırlayıp buzdolabına koyup ertesi sabah da kurabiyelerinizi hazırlayabilirsiniz. Ben bir saat kadar dinlendirdim, vaktim vardı. Gördüğünüz gibi artık ele çok yapışmıyor. Yarım su bardağı pudra şekerini genişçe bir kaba aldım. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar kopardım. Elimle yuvarladım. Yine ufak bir püf noktası vermek istiyorum. Hamur biliyorsunuz ele yapışan bir hamurdu. Biraz buzdolabında beklettikten sonra güzel bir kıvama geldi. Fakat şimdi bu şekil verme işlemini biraz hızlı yapmamız gerekiyor ki oda sıcaklığında hamur tekrar yumuşamasın diye. Hazırladığımız kurabiyeleri pudra şekerine bolca bulamamız gerekiyor. Yine bu işlemleri de ne kadar hızlı yaparsak o kadar güzel, o kadar güzel çatlak kurabiyeler elde ederiz. Ben birkaç denemeden sonra tam bu ölçüleri ayarladım sizin için. Gerçekten tam tutan bir ölçü oldu.
Yani oda sıcaklığında hamurun yayılmasını önlemeden hızlı hızlı yuvarlaklar yapıp bolca pudra şekerini buladım. Bu arada fırınımı yüz seksen dereceye ayarladım. Yağlı kağıt serdiğim tepsiye kurabiyeleri yerleştirdim. Kurabiyelere çatlaklığını verecek olan pudra şekeri. Üzerine birazcık daha pudra şekeri gezdirdim. Fırında on beş dakika kadar kalması yeterli. Kurabiyeler çatlamaya başladığında fırından alabilirsiniz. yüz seksen derecede on beş dakika pişti benim kurabiyelerim ve altı da çok güzel kızarmış. İçini de göstermek istiyorum size. Kek kıvamında bir kurabiye oldu. Gerçekten çok çok başarılı. Evdeki bulunan malzemelerinizle, çok kolay malzemelerle kendini fıstıklı zanneden çok şirin kurabiyeler hazırlayabilirsiniz. Özellikle ıspanak yemeyen çocuklarınız varsa bu tarifle ıspanak yediğini bile anlamayacaklar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Başka güzel videolarda buluşabilmek için kanalıma abone olmayı, videolara beğeni ve yorum yapmayı, beğendiğiniz videoları sevdiklerinizle paylaşmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.